Sabah evden çıkıyorsun, gece geç saatlerde eve giriyorsun. Saatlerce çalışıyorsun. Sınavı geçmek, okulu kazanmak için gecen gündüzüne katılıyor. Peki az bir çaba ile ömrünün her bir dakikası ibadet sayısını ister misin? Yapman gereken tek bir şey var. Bu videoda öğreneceklerin belki de ahiretini kurtarmaya vesile olacak. Videonun sonuna kadar izlersen ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın. İçinde bulunduğumuz zaman çok zor bir zaman. Ahir zaman. İnsanın içinde her zaman ibadet etme meyli var. Bir şeyleri okumasa da, bir şeyleri izlemesi, öğrenmese de ara ara bu istek vicdan tarafından geliyor. Zaman çok kısa ve yapılacak çok fazla lüzumlu iş var. Çalışmaktan, sınava hazırlanmaktan, kazandığı okulu bitirmeye çalışmaktan, evin kirasını ve ihtiyaçlarını karşılamak için uzun saatler mesai yapmaktan zaman bulamaz hale geliyor insan. Yapmasan da olmaz. Öyle bir seçeneğimiz de yok. Bu yoğun tempo içine girmek zorundayız. Çünkü önceden insanların zaruri ihtiyaçları dışında pek ihtiyacı olmuyordu. Ama şimdi öyle mi? Artık zorunlu olmayan ihtiyaçlar bile neredeyse zorunlu hale getirilmiş durumda. İşte bu durum insanları dünyanın içine çekiyor ve ibadetten uzaklaştırıyor. Şimdi bu kişiler hayatının tamamını nasıl ibadette geçirsin ki? Çok zor. O zaman akla şu soru geliyor. Bir insan tüm hayatını ibadet yaparak geçirebilir mi? Şaşıracaksınız ama cevabı evet, geçirebilir. Hem de çok az bir gayret ve çok az bir çabayla. Tüm hayattan kastımız da şu ha. Yani bugün 24 saat boyunca ibadet etmiş sayılıyorsun. Öyle düşün yani. Uyuyorsun ibadet, su içiyorsun ibadet, arkadaşınla sohbet ediyorsun ibadet, çalışıyorsun ibadet. Peki nasıl oluyor da az bir hareket ve çabayla tüm günümüzü, hatta tüm ömrümüzü ibadetle geçirebiliriz? İşte asıl sorunun cevabı da burada geliyor. Burayı çok iyi dinleyelim. Bunu yaparsak, uygularsak belki de ahirete gittiğimizde tüm hayatımızı ibadetle geçirmiş sayılacağız. Bu sorumuzun cevabını Bediüzzaman Hazretleri bizlere söyleyecek. Namaz kılanın, bak iyi dinle kaçırma. Bunu uyguladıktan sonra belki de cenneti bu şekilde kazanabilirsin. Namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Bak çok iyi dinle. Bunu uygularsan tüm hayatını ibadetle geçirmiş sayılırsın Allah'ın izniyle. Tekrar okuyorum. Namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyetle ibadet hükmünü alır. Mübah dediğimiz olay dinimiz tarafından haram olmayan şeyler. Dolayısıyla namaz kıldığın sürece haram olmayan şeyleri yaptığımız zaman güzel bir niyet içindeysek de ibadet sayılmış oluyor. Bu surette bütün sermayeyi ömrünü ahirete mal edebilir. Fani ömrünü bir cihette ibka eder, sonsuzlaştırır. Yani kısacık bir ömrümüz var. Namaz kıldığın sürece 5 vakit namaz kıldığını farz et. Her namaz arasında yapmış olduğun mübah, dünyevi işlerimiz ibadet hükmüne geçiyor. Ve bu fani ömrümüzü ne yapmış oluyoruz? Sonsuzlaştırmış oluyoruz. Tabiri caizse ahiretimize yönelik sermaye biriktirmiş oluyoruz. Ama burada kırmızı bir çizgi var. Namaz kıldığımız sürece yaptığımız mübah işler bir, helal olacak. İki, halis bir niyeti olacak. Sabah kalktın, Yatana kadar diyelim helal olan işleri yaptın. Eşinle sohbet ettin, çocuklarınla oynadın, yattın, uyudun. Bak sen 24 saat boyunca ibadet etmiş sayılıyorsun. Veya çalışıyorsun, düşünsene 12 saat, 13 saat çalışıyorsun. Amacı ne? Helal rızık kazanıp evine helal lokma getirmek. Bunların hepsi mübah olan şeyler olduğu için namaz kıldığın sürece bunları yaptığın takdirde ibadet etmiş oluyorsun. Çalışmak da ibadet diyorlar ya, işte o buradan geliyor. Çalışmak namaz kıldığın sürece ibadettir. Namaz kılmazsan ibadet değildir. Şimdi bir insan dünyevi meşgale için namaz gibi imandan sonra gelen en yüksek hakikati terk ederse zaten günaha girmiş oluyor. Harama giren bir adam çalışırken ibadet etmesi mümkün değil. İbadet hükmü sayılmaz. Ben bazen denk geliyorum sınava çalışmaktan, normal işte çalışmaktan, yani dükkan sahibi olan da, dükkanda çalışan da, herhangi bir yerde görevi olan abilerim, kardeşlerim böyle dert yanıyor. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Onlara şunu söylüyorum. Ya 5 vakit namaz kıldığın sürece ki 5 vakit de abdestle birlikte belki günde 40 dakikamızı bile almıyor. Hadi maksimum 1 saat olsun sana. 5 vakit namazını kıldığın sürece ve helal olan işlerde bulunduğun, yani mübah olan işlerde bulunduğun sürece bu çalışmaların sana ibadet diyorum. Ve çok seviniyorlar. Bizim de çok sevinmemiz gereken bir şey. Bu sayede insan sevmese bile yaptığı işi ve yaptığı bir olayı daha şevkle yapıyor. Çalışmak istemiyorsa en azından diyor ki tamam aldığım maaş belki yetmiyor ve işi sevmiyorum ama en azından ibadet oluyor. Yani burada 10 saatimi harcarken boşa gitmiyor. Fani ömre gitmiyor. Namaz kıldığım için burada çalıştığım sürece ibadet etmiş sayılıyorum. Sınava çalışan kardeşim için de geçerli. Herhangi bir işte çalışan kardeşim için de geçerli veya evde ev işleriyle uğraşan ablam için de geçerli bu. Bu hakikatler neticesinde şunu anlıyoruz. Namaz kılmayan birisi hem bu dünyada hem de ahirette büyük bir hüsranın içindedir demektir. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki eğer farz namazını terk etsen bütün sayın semeresi, yani çalışmalarının semeresi yalnız dünyevi ve ehemmiyetsiz, önemsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kalır. 10 saat çalıştın, namaz kılmadın, ibadet sayılmıyor. Bu fani dünyada 10 saatin gitti. 3 kuruş için. Eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne medar olan namaza sarf etsen o vakit bereketli nafakayı dünyeviye ile beraber senin nafakayı uhreviyene ve zat ahiretine ehemmiyetli, önemli bir menba olan madeni manevi bulursun. Namaz kıldığın sürece hem bu dünyada hem de ahirete yönelik bir manevi maden bulmuş olursun ve kazanmış olursun. İnşallah bu videomuzdan sonra namaz kılıyorsak bu düşünceyle kılalım. Kılmıyorsak da inşallah bu video bizim için bir başlangıç videosu olmuş olsun. Bismillah diyelim ve böylesine Rabbimizin bize sunmuş olduğu muazzam hediyeyi mi diyeyim, ödülü mü diyeyim, artık ne derseniz deyin, geri çevirmeyelim. Allah'a emanet olun.